Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir takipçimizin tüm pişmanlığıyla anlattığı çarpıcı bir olayı sizlerle paylaşacağım. Anadolu'nun küçük bir köyünde geçen bu hikaye, yasak aşk, büyü ve ardından yaşanan esrarengiz olayları anlatıyor. Bu hikayede büyünün karanlık yüzüyle sevginin birlikte ne kadar tehlikeli olabileceğiyle yüzleşeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Benim adım Yasemin. Bu anlattıklarımı dinleyince bana ister deli deyin, ister sapkın. Ama yaşadıklarımı bir ben biliyorum. Evet, yaptıklarımdan pişmanım ama sadece sevmiştim. Bu dünyada bazı şeylerin bedeli varmış. Bunu geç anladım. Köyde yaşarız biz. Adını veremeyeceğim ama Karadeniz'in doğusunda diyebilirim. Issız bir yer. Evlenip bu köye geldim. Gelin olarak geldim. Kocam Hasan iyi bir adamdır. Sessiz, çalışkan, biraz içine kapanık. Ama bu hikaye onunla ilgili değil. Kardeşi Halit'le. Halit köyde herkesin sevdiği biriydi. Güler yüzlüydü. Elinden her iş gelirdi. Genç kızlar deli oluyordu ona. Ben bu köye ilk geldiğimde daha yeni askerden gelmişti. İçimden geçirmiştim ki ben Hasan'la değil de bu çocukla evlenmeliydim. Ama çok geçti artık. Hasan'la nişanlıydım. Ev hazırlıkları bitmişti bile. Aslında çok saf bir hoşlanma, saf bir sevgiydi benimkisi. Bir şey yapmadım. Sadece beğenisini kazanmaya çalıştım. Saçımı farklı ördüm. Onun sevdiği yemekleri yaptım. Onun işlerine yardım ettim. Ama Halit hep mesafeli kaldı. Derken bir gün annesi geldi. Halit'i Elif'le nişanlıyoruz dedi. Biliyor musunuz, o gece sabaha kadar ağladım. Elif köyün en güzel kızıydı ve artık ben bir hiçtim. O andan sonra içimdeki sevgi sanki kötülükle buluşmuş gibiydi. Sürekli kendi kendime bir şeyler yapmalıyım diyordum ama ne olması gerektiğiyle ilgili bir fikrim yoktu. Ama galiba içimdeki ses ne ima ettiğini biliyordu. Köyün dışında dere kenarında eski bir su değirmeni vardı. Onun hemen ilerisinde yaşayan bir kadın, Hediye Nine. Kimi ona deli derdi, kimi gizli hoca. Ama ben onun büyü yaptığını duymuştum. Aylarca cesaret edemedim ama Halit'le Elif'in düğün tarihi yaklaştıkça bir gece çıktım evden, yalan söyleyip anama gidiyorum dedim. Gizlice Hediye'nin evine gittim. Küçük loş bir odaydı. Duvarda kurumuş otlar, tavandan sarkan çanlar, kadın bana gözlerini dikip baktı. Senin gibi kaç kişi geldi bana kızım biliyor musun dedi. Kimsenin gönlünü çaldı. Daha ben söylemeden anlamıştı. Cevap veremedim. Bana sordu. Bağlama mı, muska mı yoksa yatağa çağırma mı istiyorsun dedi.
Yine ne dediğimi bilemedim. Ama şöyle söyledim. Yanımda olsun. Bana gelsin. Benimle olsun dedim. Kadın bir şey demedi. Sobanın yanındaki tahtadan bir kutu çıkardı. İçinden tırnak, saç ve siyah ip aldı. Adını söyle dedi. Halit dedim. Sonra bana eski bir fotoğraf getirmemi, üç gece boyunca aynı saatte o muskayı suya okuyup içmemi söyledi. Sonunda gelir dedi. Ama ne gelir bilinmez bazen dedi. Tam olarak anlamadım ama içimdeki sevgi, hırs kadının sözlerini tam olarak duymama engel oldu. Ben o muskayı yaptım. Üç gece boyunca. Üç gece. Sonra dördüncü gece ne oldu biliyor musunuz? Eşim Hasan gece uykudaydı. Bahçede bir ses duydum. Yaklaştım. Halit. Elinde bir şey yoktu. Öylece duruyordu. Sesi titriyordu. Yenge ben uyuyamadım da yürüyüşe çıktım dedi. Ee, sizin ışığınız yanıyor sandım. Kusura bakma dedi. Ama bana tuhaf bakıyordu. O gece konuşmadık fazla. Fakat ben anladım. Bir şey değişti. O gece bir şey oldu. Bir hafta sonra yine bir gece Halit'in sesiyle uyandım. Bahçede beni bekliyordu. Yataktan çıktım. Hasan haliyle uyuyordu. Ayağımda terlik, omzumda hırkayla Halit'le köyün dışına değil. O gece dönüş yolunda çalılıkların arasından bir ses geldi. İnce, tiz bir çocuk sesi gibi. Ama kelimeleri anlayamıyorum. Halit de duydu. Tilki falandır dedi. Ama ya tilki değilse? Sonra ben hastalandım. Midem bulandı, başım döndü. İki hafta sonra doktora gittiğimde öğrendim. Hamileydim. Ve işte karanlık o andan sonra daha da yoğunlaşmaya başladı. Ben hamile olduğumu öğrendiğimde önce korktum. Sonra kendimi kandırmaya çalıştım. Belki Hasan'dandır dedim. Ama içimde bir yerde çok iyi biliyordum. O çocuk Halit'tendi. Hem de o geceki Halit'ten. Geceleri rüyalarım değişti. Bir çukurun içindeydim sürekli. Çevremde kıvranan insanlar ama yüzleri yok. Böyle bir de şey diyorlar bana, sen çağırdın onu diyorlar. O da geldi. Günler geçtikçe midem daha da çok bulanıyordu. Ama sadece yemeklerden değil, sanki bazı yerlerden geçerken içim daralıyor, tüylerim diken diken oluyordu. Özellikle eski mezarlığın yanından geçerken. Bir gün camiye giden dar taşlı bir yolda yürürken içimde bir ürpertiyle durdum. Bir mezarın önünde karnım kasıldı. Oraya her geçtiğimde sanki bebeğim beni tekmeliyordu. Ama daha çok itiyor gibiydi.
Ama maalesef Halit'le gizli buluşmalarımız devam etti. Geceleri Hasan uyurken çıkıyordum. Halit beni yine o değirmene götürüyordu. Artık orası bizim yerimizdi. Ama her gece orası daha da karanlık, daha da soğuk geliyordu bana. Bir gece değirmenin içindeyken Halit gözlerimin içine baktı ve dedi ki, sen hiç değişmiyorsun. Ne demek bu dedim. Yani bilmiyorum. Bazen sana bakınca hep ilk kez seni görüyormuşum gibi, ilk kez seninle birlikte oluyormuşum gibi hissediyorum dedi. Acaba bu ne demekti? Ama geceleri Halit'le buluştuğumda ve onunla birlikte olduğumda sanki yalnız gibi hissetmiyordum. Hep birileri varmış gibi geliyordu bana. O günlerde köyde bir dedikodu yayıldı. Halit'in nişanlısı Elif nişanı bozmuş dediler. Elif'in annesi bir gece kızının dilinin tutulduğunu anlatmış. Elif uyanmış ama konuşamıyormuş. Sonra kara bir gölge gördüğünü yazmış bir kağıda. Köyde herkes ne olduğunu anlayamamış ama bazıları büyü olduğunu söylemeye başlamış. Ben nedense kendimi suçlu hissetmiyordum. O gece değirmende bana ait olmuştu Halit. Ama içimde bir şey, başka bir ses vardı. Sen onu çağırdın, şimdi o seninle diyordu. Neydi bu ses? Acaba deliriyor muyum? Psikolojim mi bozuldu? Bunları hamileliğin getirdiği süreçler olarak düşündüm. Hamileliğim ilerledikçe aynadaki yansımama bakamaz oldum. Bir gün saçımı tararken aynada kendime bakıyordum. Gözüm bir anlığına karardı. Aynada gözlerim simsiyah oldu. Ödüm koptu. Sadece bir saniyeliğine. Ama hala o anı unutamıyorum. Bir gece de böyle sanki çocuğumun kıpırdamadığını fark ettim. Elimi karnıma koydum. Hiç kıpırtı yoktu. Sessizlik. Ölü gibiydi. Sonra içeriden bir tıslama geldi. Böyle yılan gibi. O an içimden bir ses ben buradayım dedi. Gerçekten çıldıracak gibiydim. Ertesi sabah kadın doğum uzmanına gittim. Doktor bebeğin çok sağlıklı dedi. Ama o akşam Halit geldiğinde bana baktı. Ve dedi ki, bu çocuk benden değil. Şok oldum. Nasıl yani dedim. Bu çocuk bizden değil, bize ait değil dedi. Halit değişmişti. Beni görmek istemiyordu artık. Elif nişanı bozunca herkes Halit'le benim aramda bir şey olduğunu anlamış gibiydi. Ama Hasan, kocam hala bir şey demiyordu. Sadece susuyordu. Bir gece rüyamda Hediye Nine'yi gördüm. Sıska, kemikli elleriyle yanıma geldi. Elinde bir muska vardı. Açtın kapıyı dedi. Artık geri dönemezsin sözünden. Sonra elini karnıma koydu. Bu senin kanından değil, onların sözünden dedi. Uyanınca yatağım sırılsıklamdı. Ter değildi, kanlı bir su gibiydi. Ama ne benden ne başka bir yerden gelmişti. Sabah hemen Hediye Nine'nin evine gittim. Ev kapalıydı, camları kırılmıştı.
Sonra bir komşusuna sordum. Hediye nine üç gün önce öldü dedi. Camide sabah ezanından sonra yanmış olarak buldular. O gün gerçekten çok korktum. Artık tek başımaydım. İçeride bir çocuk değil, başka bir şey vardı sanki. Doğuma iki hafta kala bedenim artık bana ait değil gibiydi. İçimde bir çocuk büyümekle kalmamış, beni de yönetmeye başlamıştı. Geceleri uyanıyor, bir şeyler mırıldanıyor. Koridorda yürüyorum. Bazen birden uyanıyorum, salondayım. Bunu bana Hasan anlattı. Seni dedi bazen mutfakta buluyorum, bazen salonda. Gözlerin açık ama hiçbir yere bakmıyorsun dedi. Ama benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Sabah uyanıyor, sadece kollarımda morluklar görüyordum. Bir gece ayaklarım çamur içindeydi. Ama evin kapısı kilitliydi. Hasan'la aramızda artık pek bir sohbet kalmamıştı. Ama beni bırakmıyordu da. Her şeye rağmen yanımdaydı. Halit ise tamamen kayıplara karışmıştı. Onunla o değirmen gecesinden sonra bir daha görüşmedik. Ama garip olan şuydu. Onunla birlikte olmuş gibi hissetmiyordum artık. O gece yaşanan şey sanki Halit'in değil, başkasının bedeniydi. Onun yüzüydü ama gözleri başkaydı. Doğum günü yaklaştıkça rüyalarım delilikle gerçek arasında bir yere kaydı. Her gece aynı ses. Geç kaldın, doğacak. Kapı açılacak. İçeri dolacaklar. Sen seçtin, sen taşıdın. Hep böyle sözler. Bir gece sabaha karşı suyum geldi. Bağıramadım. Dilimin tutulduğunu fark ettim. Gözümde bir perde vardı. Odanın tavanında örümcek gibi kıpırdayan siyah bir varlık gördüm. Gözlerini bana dikmiş. Ama ne göz, ne ağız. Karanlık bir silüet. Sonra bir çığlık ve bayılmışım. Kendime geldiğimde hastanedeydim. Doktor başımdaydı. Zor bir doğum oldu ama çocuğunuz sağlıklı dedi. Ama bir şey diyeyim mi? Ben o çocuğu ilk gördüğümde anladım. Bu benim çocuğum değildi. Tenine dokunmak istemedim. Gözleri açıktı, simsiyahtı. Ağlamadı. Doktorlar normal dediler ama o bebek doğduğu andan itibaren bizi izliyor gibiydi. Normal bir bakışı yoktu. Daha çok yetişkin biri gibi bakıyordu. İlk gecesi hastanede kalırken hemşire çığlık attı. Kamera kayıtlarında gece üçte odanın ışıkları kendi kendine yanıp sönmüş. Bebek karyolasından kendi kendine yere inmiş. Ama sabah her şey yerli yerindeydi. Hasan eve dönüşte çok suskundu ama gözleri donuktu. Bebeğe Musa adını koyduk. Ben istememiştim. Hasan'ın dedesinin adıydı. Ama çocuk bu ismi kabul etmemiş gibi sürekli garip sesler çıkarıyordu. Tıslama gibi, inilti gibi. Bazen boğuk kıkırdamalar.
Bir gece emzirmek için uyandığımda Musa beşikte yoktu. Ev kilitliydi. Pencereler kapalıydı. Salona koştum. İnanır mısınız, bir yetişkin gibi koltukta oturuyordu. Kendi başına, gözlerini bana dikti. Sonra gözlerini yumdu. O gece ilk kez yere kapanıp ağladım, dualar ettim. Hasan da artık geceleri evde durmuyordu. Bir gece sabaha karşı döndü. Elinde sararmış bir kağıt vardı. Köyün en eski mezar taşlarını incelediğini söyledi. Orada Musab adında bir çocuğun mezarı varmış. Tam doksan sekiz yıl önce ölmüş. Daha doğrusu köylülerin dediğine göre öldürülmüş. Hasan anlatmaya devam etti. Gözleri insana benzemezmiş, dedi köyün yaşlıları. Anası da senin gibi sonradan gelmeymiş. Büyüyle uğraşırmış. Ve o çocuk aynı bizim Musa gibi doğmuş. Hasan sert bir şekilde dönüp gözlerimin içine baktı ve sordu. Sen bana ne yaptın dedi. O an içimde bir şeyler koptu. Söyleyecek tek kelime bulamadım. Ben büyü yaptım diyemedim. Seni seviyorum da diyemedim. Susmak o an içimde en doğru cümleydi. Ama Hasan için bu suskunluk itiraftı. Gözleri doldu ama ağlamadı. Biraz sonra hiçbir şey demeden kalktı. Beşiğe yöneldi. Musa'yı aldı. Yasemin, sen bizim felaketimizsin dedi ve çıktı. Ne cüzdan aldı ne anahtar. Sadece Musa ile birlikte o çıplak ayaklarıyla kapının dışına çıkıp gitti. Koşmaya çalıştım, peşinden bağırdım ama dış kapıyı açtığımda sokak bomboştu. Sanki bir rüzgar almış ikisini de götürmüştü. Aradım. Komşulara sordum, jandarmaya gittim ama Hasan dönmedi. İki gün sonra haber geldi. Köyün dışında eski değirmenin yakınlarında cesetleri bulunmuş. Musa'yı göğsüne bastırmış, ikisi de suya bırakılmış gibi yok olmuştu. Hasan kendi canına kıymış, Musa'yı da yanına götürmüştü. Olayı duyan köylüler önce acıdı ama sonra işler değişti. Hasan'ın annesi, yengesi, köyün muhtarı, imamı, herkesin dilinde aynı cümle vardı. Bu kız normal değil. Bir sabah kapım taşlandı. Bir gece avlu kapısında keçi ayağı çizilmiş bir bez bırakılmıştı. Köydeki çocuklar benimle göz göze gelince kaçıp ağlamaya başlıyorlardı. Yani artık resmen dışlanmıştım. Sonra bir gün kapım çaldı, muhtar geldi. Yasemin, annen git seni özlemiş. Bir süre şehirde kal. Sonra geri gelirsin dedi. Ama ben biliyordum. Beni gönderiyorlardı. Ve aldım bavulumu, çıktım. Şimdi ailemin yanında kalıyorum. Küçük bir kasabada, isimsiz bir mahallede. Kimsesiz gibi yaşıyorum. Musa'yı doğduğumdan beri geçen onca zamana rağmen ne onun doğduğu günü unutabiliyorum, ne Hasan'ın bana o günkü bakışını.
Kocamın tek suçu beni sevmek oldu. Ben ise onun kardeşini sevdim. Bazı geceler hala Musa'nın sesini duyuyorum. İnce, boğuk, beni seçtin diyor o bebek sesiyle. Beni köyden kovdular. Çünkü korktular. Benimle beraber gelen şeyin hala peşimde olduğunu biliyorlar köylüler. Ama asıl korkunç olan şu, benimle gelen şey Musa değildi bile. Onun suretini almış başka bir şeydi. Bu olayları geride bırakıp psikolojimi düzeltmeye çalışıyorum. Ama unutmak gerçekten zor. Ben bir hata yaptım ve büyüye bulaştım. Bunu anlatmasaydım artık içimde patlayacaktı. En azından biraz rahatladım. Umarım Rabbim beni affeder.